Ben odaya çektim.
Ya ben burayı hiç sevmiyorum kanka.
Bu kadar da ya.
Bu bıraksak mı acaba burada? Çok oynadık.
Yo yo deneyelim deneyelim. Deneyelim ya. Deneyelim baba. Baba gibi.
Yordu be, yormadı mı be ya?
Kanka daha bir saat oynayalım. iki saat oynamadık. Boş yap oyunu oyna. Zor, zorlayalım. Tekte yapacağım ben. Güven bana.
Kanka
Güzel mi?
Ben anlamadım burayı.
daha daha oyunun en başındayız ha.
Kanka tamam, sakin olsana baba sen. Bu bölümü yapar. Arkadaşlar bu bölümü hatırlıyorum. Dinleyin beni. O oda örümcek var. Tamam mı? Ve kocaman. Kaçma şansınız yok. Bak direkt yok. Eğilerek geçerseniz sizi duymuyor. Önünden geçmeyin ama bir de tüpler var. Tüplerden gazlara içinde sizden kaçsan siz ondan kaçabiliyorsun. Tek gözüm yolu o. Okey mi?
Termometre almamış. Okey.
Her odaya öyle kafalama girmeyin. Bazen şey yapıyor. Odalarda bekliyor. Ondan yavaş geliyor.
Bundan geçince bir şey olmuyor. Yürüyün.
Bana bir lamba yok mu ya? Amına koyacağım. Aa mesela bu herhalde. Aynen mesela buraya kadar size gelemiyor. O buraya gelemiyor. Ya da karşıya geçerse haberiniz olsun. Kesin burada böcek var bu arada. Bu varsa bilginiz olsun. Yakın yani. Sola dikkat, sol dikkat, sola çık. Var mı böcek?
Gözükmüyor.
Biz şey
Kanka burada kesin böcek var.
Orada şey ama. Siyah bilginiz olsun.
Sol, solda kesin böcek var. Olmama gibi bir ihtimali yok.
Yok, boş boş.
Oha gördüm onu.
Ferit boş diyor. Mücahit oha amına koyayım diyor.
Biz neye gidiyoruz tam olarak termometre?
Kanka termometre boş iş. Ya da en azından ben bilmiyorum. Kırmızı kapılar var. Biri kaçak kapısı, diğeri de böceklerin kapısı.
Ha.
Öyle söyleyeyim yani.
Ve ben yanlış yere gitmiyorum değil mi?
Büyük ihtimalle
Yanda yavaş.
bu arada.
Oo bir dakika burada burada ne oldu lan?
Var.
Böcek var herhalde burada. Evet yo.
Burası sıcaklığı yüz kırka çıkıyor burada. Niye?
Ga- galiba yuvaya çok yakınız kanka.
Sen oraya gitme işte kanka. Evet burası kanka yedi yüz seksen sekiz Fahrenheit'e çıktı.
Evet. Ne?
Evet bura yuva. Bak burada.
Aşağıya doğru muydu kaçış yeri?
Yok kanka yanıma gel. Müco yanıma gel yanıma gel. En öndeki benim bak.
Devam et. Eğilerek
Bak.
Hayır kanka ben aşağıya doğru bir yol buldum da haberiniz
yapma.
Bak burası.
olsun.
Bak bu kırmızı kapılardan biri kaçış kapısı, biri yuva. Bu yuva yoksa büyük ihtimal. Buraya deneyelim mi?
Kanka ben aşağı, aşağı doğru bir merdivenler buldum
Müce buldu
Kapatayım mı hemen?
bayağı.
büyük ihtimalle. Müce buldu.
Açıp kapatayım mı hemen?
Yok yok Müce.
Hayır, açıp kapatma gibi bir şansın yok. Direkt açarsan seni kovalayacak.
Ama beyler ba yo, yo, başladığımız yere geri dönmüşüm.
Müce'nin yanına gidin hemen.
Onu fark ettim.
Kafanı sikeyim.
<chuckles>
Sese duyarlı değil mi?
Önümüzde biri var.
Müco dur. Ha, Müco.
Beyler ben kayboldum.
Ve ben şansımı denemek istiyorum.
Nereden çıktınız?
Ne dersiniz?
Nereden çıktınız? Neyi denemek istiyorsun?
O kapıyı aç.
Ha, yürüyün gelin oraya. Aç aç hadi.
Oğlum neredesiniz ki?
Şu an aynı yerdeyiz.
Aynı yerde.
O o kapı arkada.
Sanırım buldum. Sanırım buldum lan.
Burası mı?
Ve bir teklenecek gibi ama.
<coughs>
Beyler akıl sağlığı şeyi olan var mı?
Bende hiçbir şey yok.
Ben bunu bana çevirsem ne olur acaba? Patlarız hocam, çevirme.
Çevir bakayım.
Ya şu hala
<laughs>
Beyler burada sağda sağda sağa hiç girmeyin.
şu.
Ya senin kafanı sikeyim ben ya.
Tamam diğer taraf, diğer taraf, diğer taraf o zaman yürüyün.
Hayır, hayır diğer taraf olamaz oğlum.
Neyse.
Niye diğer taraf?
Nasıl diğer taraf olamaz? Böcek çıkıyor diğer taraftan.
Niye şu an? Tam kırmızı kapı açmadı ki oğlum. Önümüzde böcek olabilir zaten. Olamaz diye bir şey yok ki.
Ben açıyorum burayı ya.
Oğlum yanındaki kim benim?
Kanka. Aç aç Ferdi aç, bir şey olmaz amına. Kaçarsın gerekirse. Kaç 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 şimdi kaç.
Ananı satayım.
Vanayı açarsak ne olur?
Ananı satayım beyler kaçın. <laughs> Beyler. No beyler neredesiniz?
<laughs> Beyler. Götümü siktiriyorum.
Beyler ben base'e gidiyorum.
Bak burada şey var. Müfe- şey Fatih.
Beni bulsanıza base'e.
Unutma kırmızı şey var.
Kırmızı bulduysanız girin.
Ha solda solda.
Oğlum burası ki. Kanka deneyelim mi?
Gir gir gir.
Kanka beni sanırım oraya götürdüydü böcek.
Diğeri şey. Ben açtım böcek şeyini.
Ama tam hatırlamıyorum.
Böcek aynen buraya götürdü.
Bak bak buraya götür, bırak o zaman, götürdüyse bırak orası.
Emin misiniz buraya götürdüğüne?
Ben bir görmedim.
Evet evet. Arkamda oraya götürdü.
Şey diyeceğim. İki tane kapı yok mu? Ben böcekliyi açtım.
Ben
Böcekli kapıyı açtım ben.
Kanka bir sürü kapı var.
Bir tane yok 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 bir tane yok.
Bir sürü.
Ha, deseniz oğlum ben.
Ferdi'ciğim. Ferdi götten yemeyi çok seviyor.
Buraya gidip bakayım lan ne varmış.
Işık var mı? Işık Fatih.
Bende yok.
Kanka bura bir yere gidiyor da çok karanlık. Hiçbir şey göz... Aa, yaklaş.
Tam karanlık yer doğru yer kanka. Böyle bir aralardan falan geçiyorduk.
Oo, Müco gel gel şuraya bak.
Mico.
Neredesin lan? Bakın. Geç geç git amına koyayım. Aralardan geç.
Yok baba yok.
E, doğru yere geldik galiba.
Kanka doğru doğru yere geliyorsun la aralardan geçince.
Baksana ışık var.
İçeri mi gireceğim?
Kanka burada net böcek var ya.
Sol temiz. Solun temiz.
Şuraya mı gireceğim?
Gir gir o karanlık yere gir.
Ya Müco beni şey yapıyormuş gibi de.
Üstüne çıkarsak ne olur?
Bilmiyorum, denemedim ama denemeye bence şu an gerek yok.
Büyük ihtimalle Ferdi buldu sanırım ben.
Bence tüm böcekleri öldürebilir.
Yok kanka öyle bir şey imkansız.
Bilemiyoruz. Üstüne çıkılıyorsa bir şey var bence onda.
Bence kafama zıplayacak.
Ya ya.
Oğlum siz neredesiniz ya?
Sen kendi save al, ben açayım şuradan. He?
Dur oğlum. O açılmıyordur Fatih. Bak bura ısı yükseldi. Yuva var yüksek ihtimal burada bir yerde.
Böcek var. Önde böcek var bak, gördün değil mi?
Gördüm, gördüm, gördüm.
Böcek görmüyor değil mi şeyleri?
Yok.
Eğilirsem görüyor musun beni?
Yok. Devam et.
Eğilmeyeceksin, önünden geçmeyeceksin dayı. Ben bunu öğrendim.
Fatih benle mi geliyorsun? Gelmiyormuşsun.
Ben yanıyorum kanka, bu ne böyle? Buraya yürüyemem galiba.
Devam et devam et bir şey olmaz.
Yürüyeyim mi Müce?
Devam et la bir şey olmaz.
Baksana şuna.
Kanka bir kapı buldum ama deneyeyim mi bilmiyorum.
Dene ya.
Sağındadır büyük ihtimalle kanka dikkat et. Ferdi amına koyayım adam böceğin üstüne niye gidiyorsun?
Aa böcekmiş lan bu. Ben görmedim.
Dur bir dakika.
Kanka geç soluna geç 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 daha yanlış yer yanlış yer. Ferdi geri dön geri dön.
Şuraya mı gideceğim?
Geri dön böcekli yere geri dön.
Gerildim bak.
Lan böcekli yere geri dön.
Tam döndüm.
Sola soldan gir.
Bit artık kanka sende.
Konteynerin soluna bak gördün mü kapıyı? Git or gir oradan, oradan gir aynen.
Şuraya mı? Ha şuraya.
Aynen. En uçtan git ama görmesin seni.
Bura değil ya. Ora mı oğlum? Kapı aç. Müco? Mücahit?
Sanırım Ferdi buldu. Heh.
Kanka ben...
Aa benim şeyim bitiyor kanka.
Ben öldüm galiba beyler. Akıl sağlığım geldi.
Benim de akıl sağlık geldi.
Ne oldu sana?
Kanka ben kapıyı açtım da kimse koşmadı bana oradan. Ama direkt kaçtım kapıyı açıp. Bakmadım bile.
Böcek yerini mi açtın acaba?
E, bilmiyorum. Evet böcek yeri ora. Kırmızı kırmızı şeyler var. Bura değil.
Ben buldum galiba. Burası mı?
Ben öleceğim ya.
Buralar Ferdi şeylerin geçtiği yer kanka yiğitlerin. Aa bak gördün mü?
Aha. Ne haber?
Bura değil abi. Bura mı lan yoksa? Bura uzun bir yollardayız.
Arkandayım Yiğit. Kapı.
Var.
Nerede kapı?
Önümüzdeki şey değil mi? Giriş değil mi? Yiğit hızlı olmamız lazım.
Bura boş gibi ya.
Bulmuş olma ihtimali.
Şey yok.
İleri yollara devam etsene. Yo, öbür taraftan.
Yiğit koş koş. Öleceğiz.
Akıl sağlığı sıfır olursa ne oluyor? Ölüyoruz mu? Ölüyoruz.
Direkt ölüyor.
Benim geliyor yavaştan.
Bu kim oğlum?
Benim de geliyor.
Birilerini bulduk.
Dayı ne yapıyorsun?
Kanka yürü ya.
Öldüm beyler.
Aa, öldüm ben de.
Beyler öldüm.
Ben de öldüm beyler. Hadi bay bay.
Allah'ım.
Ben de öldüm galiba.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Yiğit bulmuş lan galiba.
Bilmiyorum, öldüm ben direkt.
Yiğit'in girdiği yere gidin. Hey, hep beraber mi öldünüz?
Hepimiz öldük.
Oğlum sanırım Yiğit bulduydu amına koyayım.
Tamam beyler, oyunu çözdük. Karanlık yerlere girin. Ölmeyin.
Öldük. <chuckles>
Neredesiniz la?
De Fenerli kim? Yok mu Fenerli olan?
Ben Galatasaraylıyım abi.
<laughs> Salak amına koyayım ya.
İyisin. İyisin.
İyisin oğlum, iyisin.
Aa burası yanıyor. Güzel.
Kanka.
Hoppala beyler beyler.
Işığı aç ben şey... Işığı aç nereden çıktı ya baba?
Koş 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 şimdi koş. Beyler ben öldüm.
Öldü.
<laughs> Nasıl koşuyor lan? <laughs>
Fener bulduysan çıkarsın la belki Müco. Şey, şey kaç sana bize mi geliyor?
Buldum buldum buldum. Kaçtım kaçtım. Yani geri geliyor. Termometre var lan burada. Sanırım kaçtım kanka.
Bana gelirse vururum.
Kaçtım lan ben sanırım.
Size mi geldi? Yiğit size mi geldi?
Aynen köşede köşede burada köşede.
Aa.
Şimdi nasıl kaçtın? Ne yaptığını söyle bana. Sağ sağ mı yaptın? Ne yaptın?
Müco solunuzda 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 solunuzda.
Ananı sik karını sikeyim. Karını sikeyim.
Kanka solunuzda diyorum, durun.
Tamam kanka.
Kanka kim o zıplayan?
Lan oğlum gelemez gelemez. Tüp var.
Gelemez de durun durun. Ben geçeyim şuradan.
Ben yapmıyorum. Bunu ben yapmadım.
Ben yaptım tüpü.
Sağdan sağdan gelin, vurmuyor, bir şey yapmıyor.
Kesin bize yapacak şimdi ya.
Müco sağa gittin değil mi?
Dayı bakma böceğe.
Oğlum bir de doğru yer mi ki? Bilmiyoruz ki.
Müco nereye gittin söyle bakayım.
Kanka benim doğru yere benziyor bilmiyorum.
Sağ sağ mı yaptın? Ne yaptın? Vana açık bir tane.
Kanka hatırlamıyorum. Sağ sağ yaptım herhalde. Bana açıksa gel. Ben, benim oradaki.
Termometre vardı masada.
Beyler a, korkuttu.
Ya aynen aynen.
Tamam geldim ben.
Ferit ben de geldim. Neredesin?
Düz devam ediyorum valla.
Neredesin amına koyayım? Sola mı gittin, düz mü devam ettin?
Tamam ben buldum Müco'yu.
<chuckles> Ya senin.
Kanka.
Oraya gitme oraya gitme.
Aa burada burada. Anladım.
Ya senin kafanı sikeyim ya.
Karşımızda var büyük ihtimalle ya.
Galiba ya.
Bana geldi ya. Tamam tamam.
Hayır.
<laughs> Oğlum desene içeride. <laughs>
Ya kanka oraya gitme dedim ya amına koyayım.
Kanka girdikten
Oradan kaçtıysam demek ki oradadır amına koyayım.
Kanka girdikten üç saniye sonra söyledim de o yüzden.
Birazcık birimiz yem olacak, biri, hepimiz diğerlerimiz koşacak kanka, başka çaresi yok.
Yok oğlum C T R'ye geçersiniz hepsini.
Ney bana ben söyle, ben koşayım. Bırak beni, sal beni.
Gel solda kanka. Solda bak. Neredesin amına koyayım?
Dayı ben yanındakiyim ha.
Oğlum bu kim?
Ben bunu
Müco nerede o zaman?
Önden gitti.
Be şş, sakın. Sakın hareket etmeyin.
Nerede ki?
Abi yürüyün geçersiniz lan. Eğile eğile. Aha tutuldu. Yok tutulmamış.
Bulduk lan sanırım.
Ve buradan da görmez yani, siz de abartmayın.
Görmez görmez. Yürüyün.
Ee, bura nere?
Kanka biz çok yanlış geldik galiba. Ya da bir dakika eğil eğil devam edeceğiz. Eğil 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 devam edeceğiz. Buradan bir yerden de gideceğiz herhalde.
Burada hiçbir yer yok.
Nasıl yok?
Burada kaçış yeri var.
Yanlış.
Ha, sen neredesiniz siz?
Bu abi gidebilir miyim?
Olmadan yan yanayız.
<chuckles> O tüpte bir şey var bence. O tüpe gidiyorum.
Eğilin eğilin. Girin oraya. Yiğit gir oraya. Aa sağınızda var sağınızda var. Sağınızda var.
Sağ duvarda geçersiniz eğilerek.
Soldan geçersiniz aynen.
Rahat rahat geçersiniz.
Bekle, bekle.
Geçin soldan.
Çok kafanı çarpıyor hadi. Kanka bu yukarıda bir şey yok. Ben de çıktım be ya.
Şuradan geçeyim mi ben de şuradan?
Tamam sen de oradan git Mico. Onların s- ne oldu amına koyayım?
Sen amına koydum.
<laughs>
Beyler galiba buldum ben. Mico gö- dön bana. Galiba ama.
Buldum buldum tamam bu sefer.
Dur dur dikkat et. Ben...
Exit yazıyor. Diğerinde yazmıyordu.
Ha evet Mico gel.
Lan ben de olmasam ne yapacaksınız ya?
Bak girdi.
Mico geldin mi? Ha.
Ben buradayım kanka.
Amcık ben buldum. Sana ne oluyor?
Ya yolu kim buldu?
Ben.
E, siktir oradan. Aha.
Yanlış mı geldik?
Bu sefer tam tersini mi yapıyorduk kanka?
Abo.
Öyleydi sanırım.
Işıklar farklı bu sefer evet. Gelin tersi gidelim.
Sen nasıl farklı abi, nereden anladın?
Nereden anladın abi?
Beyaz değildi oğlum bu kadar.
Ve hepimiz öleceğiz gibi ama.
Ya ölürsek tekrar yaparız amına koyayım, ağlamayın.
Evet abi Mücahit gibi olamadınız bir ya. Kanka galiba fan yapmayacaktık biz ya. Galiba ama.
Sus ve öp.
Ha, yürüyün ya. En, en kötü ne olabilir ki?
Hakikaten ne olabilir ki harbiden?
Götten yiyebiliriz. Müco'ya film çekebilirler. Onun harici...
Çeksinler abi ne yapacaksın?
<laughs> Çeksinler abi ne yap? Neyse, senin bilecek vibe'ın var Ferit. Sen bilecek gibisin.
Bir de bir göz atarız.
Ve arkadan biri koşuyor. <laughs>
Yok kanka yemedim.
Biri de arkaya bakıyor.
Bakarım oğlum Yiğit.
Bakarım abi ben de bakarım ama yemedi yani abi. Kanka bir horullanıyor mu? Ne oluyor?
Ama da.
<laughs> Sen nasıl bir piçsin ya? Önemli ki Müco değil mi?
He. Fatih yapma.
<laughs>
Piç ya.
Evet.
Siktim.
Ya amına koydum. Soldan aa geldik lan. Bir yere geldik. Fener var dur Müco Fener var.
Beyler sanırım sıçtık. Tamam yanlış yere geldik Fener varsa.
Yok yok koşacaksınız bu sefer. Koşacağız. Arkamızdan gelecek. Koş.
Kanka önden gelecek. Emin ol önden gelecek.
Önden gelirse korkarım.
Yine arkadaki gelecek. Yine arkadan gelecek. Koşun.
Koşamıyorum ki oğlum.
Tamam sakiniz.
Ya yine en arkada ben kaldım amına koyayım böyle oyunun.
Sen nasıl kaldın arkada?
Kanka canavar bizi kovalamıyor. Bir sorun var.
Eğleniyoruz işte.
Bir sorun var.
Bu arada.
Önden gelirse altıma sıçarım.
Geldi amına koyayım.
Aha.
Beni sikti.
Arkamızda.
Beni sikti.
Parti yerine geldik lan. Aha parti yeri.
Dayı mola verelim mi? Ben yemeğe geçiyorum.
Beyler burası kaçmaz.
Alo.
Ne oldu?
Kim o patlattı onu?
Ben yemeğe kaçıyorum, bir mola verelim.
Buraya gelmiyorlar merak etme, buradakiler patlatılmaz.
Bir mola verelim. Alo.
Tamam sen yemeğini git diye bir.
<chuckles>
Biz Mücahit'le galiba oynayacağız. Abi ama lütfen tek bir ricam var. Onları sikeyim beyler, kaçın. Fatih gittin mi?
<laughs>
Fatih gitmiş beyler. Ölmeyin beyler.
Mücahit de eşek şakası yaptım da.
Kim olmadı.
Ne yapıyor la orada? Ne yaşıyor?
Ne bileyim kanka.
Gel gidelim bakalım bari.
Bir bak. Genel bakalım gel. Gel gel devam et.
Ne oluyor oğlum?
Gel, gel.
Aha. Şuna bak.
Ben de bakayım mı?
Kanka <laughs> bakma bakma bak.
Kanka malı yediler ya. Kim o mal? Kimsin sen?
<laughs> Biliyorum biliyorum.
Ferit. Bana güven Ferit bana güveniyor musun?
Ben de beni durun amına koyayım.
Evet.
Baba gel o zaman benimle usul usul. Rahatta kal.
Bunun üstüne zıplayamıyorum ya. Ben zıplayacağım üstüne.
Sakın C T elini çekme. Sakın. Ne olursa olsun.
Oğlum iki tane olmuş bunlar.
Kanka onlar yüz, onlardan yüzlerce var.
He. Ba- baba sana ne olmuş baba?
Şimdi ölüyorum.
Kendini... Niye ölüyorsun oğlum? Sakin ol.
Şimdi Ferdi baba hazır mısın?
Aa burada da var. Neye? Ne yapacağımı söyle de.
Kanka şimdi C T'de elini çekmiyorsun.
Tamam.
Ve Allah'a dua ediyorsun.
Tam arkandayım.
O kadar.
Hoca bir salavat getir hadi.
Mücahit gitti ya. Sakın milletin önüne geçme bak. Sakın.
Bunların tipler ne lan? Nasıl dans ediyorlar ya?
Şarkı bittiğinde dur. Sakın kımıldama. Tamam şurada mola verelim hemen. Gel benimle. Mola verelim şurada hemen bir.
Otur, otur abi otur.
Şurada mola verelim hemen. <laughs> Olay anladın mı? Olay bu kanka.
Tamam. Hadi yürü.
İşte kanka böyle bir sorunumuz var. Ben devamını bilmiyorum.
Ee, gel o zaman. Aha bitti. Tam başladı geri. Dur şey gelsin kanka.
<laughs> Hadi abi. Kimse gelmeyecek kanka.
Yok yok melodisi gelsin ha. Hadi gidelim.
Sakın balonu kapa patlatma.
Ee, ben az önce patlattım canım kafayı da. Şöyle gidiyorum.
Ferit orada adam bize mi bakıyor?
Ya bakmıyor. Gel. Kanka oğlum.
<laughs>
Kanka.
Bize bakıyormuş kanka bir tane.
Kanka bize bakıyormuş ne amına koyayım.
Görmedim ki.
Gel devam edek.
He. Biri bizi yakalarsa şey oluyor. Anladım.
Olay bu baba.
Liquid Pain ne lan?
Bir şey yapıyor.
Ne yapıyormuş?
O seni öldürebilir. O seni öldürebilir.
He. Öldürüyor tamam. Legendary falan diyor da.
Yapma, yapma sakın.
Dur dur geldim geldim.
Sakın balonu patlatayım deme.
Yok yok hızlı geleyim diye yaptım öyle. Tamam burada bir şey yok. Ya, ya iyi.
Kanka bize bakıyormuş bak, orada benim suçum yok. Adam bize bakıyordu yani.
Ne yaptınız? He?
Oğlum ben beyaz ekranda kaldım. Parlıyorum şu an. Ee, kör olacağım.
Değil mi?
Kör olacağım.
Öleyim de sen de dışarı.
K F K'mız var kanka. Onlar zihinsel engel olması bekleyeceğiz.
<laughs> Alt F dört atabilir miyiz?
Kanka ben beyaz ekranda kaldım. Ben cennetteyim.
Yemin ederim başım ağrıdı.
Kayıt kimde?
Fatih'te.
Fatih kaydı. Bu bugünlük kafi ya.